Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Asel'le yine ben Cemre. Yanımızda Yaren de var. Hoş geldin. Eslem de var. Hoş geldiniz ikiniz de. Neyse gitsin arkadaşlar.
Eslem öyle gidiyor arkadaşlar.
Siz
Yaren de küs diye.
Yaren. Yaren. Dansa başlamıyoruz. Oyuna başlıyoruz. Gel.
Hadi Yaren gel. Arkadaş olduk.
<laughs>
Yaren bu arada bu videoyu izlersen seninle arkadaş oldum. Çok iyi bir kızsın.
Seni çok sevdi bu arada Elif. Acaba sen? <laughs> Acaba kim?
Bu arada arkadaşlar yüzümüzü göstermiyoruz. Çünkü hackler var dünyada. Tek sesimizi gösteriyoruz.
Aha.
Cemre ile.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Aa, sayıyor Cemre. Cemre sayıyor.
Nah 50'ye kadar. Y, 30. Eslem gel. Sayıyorum. Kaçın? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16, 17, 18, 19, 30. Bitti. Geliyorum. Elif gördün seni sobe.
Of çok kötü saklandım. Eslem niye gelmiyor acaba? Eslem bu arada.
Geldi ki.
Eslem sen niye bize hep küsüyorsun? Yalan ediyorsun.
Burada gerçekten geldi. Elif sen de benim arayıcımsın artık.
Tamam.
Sadece sen arayıcımsın. Öbürleri ya Yaren de Eslem de arayıcım olsun artık. Öyle ama bularsan. Yeraltı yok ki ama.
Evet yeraltı yok Yaren. Yaren de.
Ya Eslem ya. Eslem hep yer altına girer. Ah!
Acaba Yaren? Aa ben de sobelemem lazım. Niye çünkü?
Eslem. Eslem seni görürsen zaten oyun bitiyor.
Evet Eslem. Eslem orada demin bize küsüyordun. Şimdi de oynuyorsun.
Neyse boş ver.
Acaba Yaren'i ben gidip vurayım abi.
Sen bu.
Burada kamera var. Ama o vardı zaten.
Yaren'i gördüm.
Ay Yaren nerede? Aa Yaren'i galiba gördüm. Yaren benim aynı
Eslem kasadan çıktığına göre Yaren de... Aa, Yaren Eslem'le küstü.
Ben Yaren'in yüzünü çok merak ettim.
Ha ben de Yaren yüzünü göstersene sen. Çok merak ediyorum. Allah'ını seversen.
Yaren nasıl bir kızsın?
Beni seviyorsan göster. Beni seviyorsan göster. Bak beni. Yani beni seviyorsan ne olur göster.
Hey.
Yaren bana da gösterirsin.
Arkadaşlar, arkadaşım geldi. HG. Ya kim ışıkları kapattı lan?
Yaren bana da gösteriyorsun.
Arkadaşlar. Yaren bu yüzü çok sevdiysen ne onun yüzünü göster.
Bakayım.
Çok tatlı ya. Yaren.
Yaren neredesin? Bu ne ya? Ne biçim saklanmak yani prosun. Beril'le siz aslında çok prosunuz. Eslem de çok pro.
He. Biz ikimiz yer altına girmişsin.
Yeraltı. Tabii ki de ya.
Kesin.
Ama yeraltı birazcık zor ya. Girmek böyle. Çok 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 bir şeyler ediyor böyle. Çok değişik. Neyse ben tuvalete gideyim. Belki tuvaletin içinde de. <laughs>
Yaren yeraltı yok.
Tuvaletin içinde giriliyor mu ya? Of girilmiyormuş. Keşke girilse de girer.
Ok dedi. Ok dedi. Bir bulmaya çalışıyor. Koşun. Koşun bulun.
Ben sen niye zıplıyorsun?
Bulun bulun.
Ya sen niye zıplıyorsun?
Yo. Elif ben buradayım.
Ben tuvalete gittim. Ne oluyor lan? Yaren nerede?
Yaren nerede gerçekten de?
Ben şuraya Yaren yazayım.
Tamam yeter.
Seni krizi geçireceğim. Of Eslem de mal.
Banyoya gel dedi.
Eslem'in kalbi de çok kırıldı ya.
Ya bir şey olmaz.
İşte ben üzüldüm. Eslem'le Yaren niye küsler ki? Bence Yaren iyi bir kız. Ama gerçek yüzü... Ben ne merak ediyorum biliyor musun?
Aa, burası.
Mesela...
Bir şey söyleyeceğim.
Ay yabancı bir adam geldi. Ben hemen bunu bir gönder bunu.
Hayır onu ben tanıyorum.
Kim? Ağlıyor lan. Ağlıyor. Ay ne güzelim ya.
Ay ne güzel gizli yer buldum kendime.
Bugün Beril bir video çekelim. Eslem'le Yaren de olsun. Böyle gerçekteki hayatımızın karakterini yapalım.
Evet.
Gerçekteki yüzümüze benzetelim böyle. Öyle görmüş oluruz birbirimizin yüzünü.
Ya Eslem hadi ya, hile yapma. Vallahi de gerçekten de banlarına. Bak dokundum. Şuna bassam gideceksin. Bak kıyamıyorum.
Ve bence banla. Gerçek hayatta zaten şey yapıyoruz. Oynuyoruz. Haksızlık yapıyor.
Elif gel. Aynı yere saklanak.
Neredesin?
Yukarı kat tuvalet.
Geldim.
Ya Yaren aynı yerdeyiz. Herkes aynı yere gelmesin. Bak.
Ben oturacağım.
Yatak odası tuvaletindeyim.
Ben oturacağım.
Yaren.
Yaren seni duymuyor ki Beli.
Yaren gel. Gel Yaren.
Sen niye Yaren'i sevmiyorsun? Bence iyi bir kız. Değil mi? Değil mi Beli? Bence iyi bir kız. Eslem bakayım ne yapıyor? Eslem kızgın yüzler yapıyor.
Hile. Hile. Yaren'i gördüm.
Ben Yaren'i sevdim bu arada.
Ben de. Çok güzel bir kız.
Ama yüzünü çok merak ettim.
Hele beni düşünsen. Ben kaç gündür merak ediyorum. Kaç aydır. Sen onunla arkadaş ol. Elif bak benim üstümde parıltılar parlıyor.
Eslem orada. Ama Eslem yerinde bekliyor. Hile. Ben geleceğim vallahi.
Hayır gelme. Hayır. Ya arkadaşlar bir saniye.
Arkadaş Eslem hile yapıyor.
Evet arkadaşlar hile yapıyor. Git say. Git say diyorum. Bana da mızıkçılık yaptı. Çünkü ben daha saklanamadım. Yaren'i arıyordum. O gelene kadar o da beni gördü.
Sobe Eslem. Keşke buraya saklansaydım.
Hileci Eslem.
Hile.
<laughs> Arkadaşlar öyle dediğinize bakmayın.
Arkadaşlar yarın da Eslem bizle oynuyor.
Biraz kalbi kırılacak ama
Evet Eslem ama Eslem gerçekten gerçek hayatta da hile yapıyor arkadaşlar.
evet. Ama üzmeyelim şimdi kızı ya.
Ben Yaren'i gördüm bile.
Gördüm bile.
Yalancı.
Gördü gerçekten.
Gördün mü?
Ben aynı yere saklamıştı. <laughs> Yaren. Beni seviyorsan.
Bence. Eslem bu arada böyle dediğime bakma. Yarın seninle oynayacağız tabii ki de.
Yaren beni seviyorsan ne olur yüzünü göster.
Canım Eslem'im.
Öyle dediğine bak, istemeyene bak.
Ama Yaren de çok iyi bir kız. Beril de çok iyi bir kız.
Eso dışında şaka. Esen de iyi.
Ama Eslem bazen kötü kız oluyor.
Yaren. Yaren.
Eslem sayıyor. Sayıyor kız.
Ay sobeledi.
Vallahi sayıyor. Ben saklanayım bari.
Kız sobetlemiyor, sayıyor. Böyle. Saymıyor bu arada, saymadı.
Say Elif. Say, ay ben niye Say Elif yazdım?
Say.
Hayır sen de değil, Say Elif. Elif sende. Arkadaşlar soyadı Elif ya. O yüzden.
Ben soyadım Elif değil, ikinci adım Elif.
Ha, benim say tamam başla.
Beril'in de ikinci adı Beril öyle.
Ha işte biz alıştık hep öyle demeye de.
Aslında Cemre. Benimki de Asel.
Aslında ben sevmiyorum öyle isimleri.
Ben seviyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Hı.
Önüm, arkam, solum, sağım, ebe, sobe. Ve başlıyorum, geliyorum. Hazır mısın?
Gel gel. Boyunu bari büyük.
Bence de büyüteyim boyumu.
Ay. <laughs> Yarın keşke yanıma gelseydin ya.
Şu an çıkmıyorum.
Hemen bunu kaldırayım. Çok belli oluyorum çünkü. Arkadaşlar videoyu birazdan durduralım.
Ay benim Hello Kitty çantam çok güzel. Bayılıyorum. Keşke gerçek hayatta da olsaydı.
Hadi.
Gerçek hayatta var ama. Hello Kitty çantam. Ay ben nerede bunlar ya yine?
Gel yukarı. Bak yukarıdayım sobe.
Ne? Ha?
<laughs> Yukarıdan indim. Değil mi arkadaşlar?
Yalan atmayın, izleyeceğim çünkü videoyu.
<laughs> Yarenim. Ya ah.
Arkadaşlar bu arada benim sesim birazcık değişik geliyor.
He. Ah.
Videoda kusura bakmayın.
Lan!
Yaren nerede ya? Yaren.
Ben Eslem'i buldum ama Yaren'i bulamadım. Yaren çok zor.
Yine bir tane kız geliyor. Gıcık bir kız. O da beni banladığım dedi.
Hı.
Yaren kesin buralar falan saklandı. Ben hemen bulmam. Yaren çok zor saklanıyor ya. O kız hep yer altına mı giriyor?
O görünmez kız biliyor mu?
O kız hep yer altına mı giriyor? Eslem de ben bunu göremedim.
Birazdan Yaren sayacak.
Nerede ya? Neredesiniz?
Gel. Bak sana ben göstereyim. Gel gel. Yaren bana kızma tamam mı? Ay!
Yukarı kata çık. Gel.
Yaren gerçekten Belil'e kızma.
<laughs> Yaren ne olur kızma, bulamadığı için yardım etmek zorundayım.
Bulamıyor.
Gel. Bak şurada. Şurada şey yapıyor. Gel gel bak, ben şey tuvaletin içinde orada görünmez beyaz bir şey girmiş.
Aa, çok iyi lan.
Buldum.
Ben niye bunu kucağımda taşıyorum lan? Sobeleyecek.
Hayır, sen bunu zaten gördün ki.
Sobe.
Eslem nerede?
Sen gördün. Aa, bu kız bana sinirlendi Belir.
Niye
Kim bulundu?
Eslem, sen. Sen yaz.
Ay, yanlış yazdım mesela.
Ya niye? Hayır. Ya ben sobeledim. Hayır, sıra sende. Hayır, sıra Yaren. Say. 30.
Ay Eslem sayı ya.
Sobeledi.
Niye sobeleme yok ki?
Banlarım. Gördü.
Beni kucağına aldı diyor. Sen de gelmeseydin o zaman benim kucağıma.
Neyse sıra sende Yaren. Yaren vallahi de banlarım. Vallahi banlarım.
Neyse kız öyle demeyelim ya.
Yuh.
Hı.
Banlarım. <laughs> Var.
Hadi Yaren. Sayıyor işte.
Herkes beni görmezden geliyor diyor. Aha. Elif yanıma gel bahçeye. Yaren bizi görmesin. Gel bak zıplıyorum burada.
Ben buradayım, buradayım. Küçüleyim bari. Ben küçülmem çok uzun süre. Şuraya da
Ben ağaca gireceğim.
şuraya oturalım. Hiç gözükmüyorum.
Yaren geldi. Eslem sobeledi.
Yaren geliyor. Ben değil saklandım ya.
Sobe. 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 Hayır. Saçmalama ya. Banlarım vallahi de.
Kim?
Eslem.
Banla o zaman beni. Deli deli konuşmasın.
Banlıyorum. He o zaman.
Ya of yani çok hızlısın.
Yaren'in o şeyden var.
Ya ben de ona bastım.
Ondan. Ama sen şöyle yaptın.
Ya of ya. Neyse.
Oo yeter. Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz.
Beni bitirme at. Bitirme. Banla.
Hayır.
Zoruna gidiyorsa banla. Ben öyle yapıyorum.
Video bitti. Dans. Arkadaşlar sizin için dans.
Ben küçükken arkadaşlar sizin için dans yapıyoruz.
Hayır büyüt. Büyüt.
Öf, bıktım büyümekten küçülmekten. Zoruna gittiğince banlayacaksın verir. Ben de bir kere sizi banlamıştım. Ben Eslem'i kaç defa banladım biliyor musun? Ve sen de hangi dansı?
15. Ey makarna. One day I makarna.
Eslem benim önüme geçti.
One day. Bir şey olmaz. Yok sarana. One day I makarna.
Eslem o popo sallıyor. Eslem bak.
Ey makarna. Dur popoları salla yazayım.
Papiş, papiş salladı.
Hay popoları salla.
Papiş. Gözükmüyor işte.
Popoları salla, popoları salla. Pop, pop, pop.
<laughs>
<laughs> Abone olan yoksa. He. Arkadaşlar şeyin kanalında abone olun. SM'in ve Yaren'in. SM'inki evet Lalisa SM'inki Lalisa alttan tire 28 W P Q yani.
Yarın mi var? Arkadaşlar benim yok. Ben karşıyım öyle şeylere.
Ha. Yaren'inki de unuttum gitti. <laughs> Ya neyse. Siz o yorumlarda yazarsa oradan bakarsınız. Hadi görüşürüz.
Gelinin kanalına ve yarın Neslim'in kanalına abone olun.
Bay bay. Abone olmayanları dövüyorum. Yarın izle. Seni yoksa evini basmaya geliyorum. Iy, Yaren osurdu, kaçın.
<laughs> Yarın sana.
Yaren niye öldürüyorsun kız?
Eslem, Yaren, ikiniz de izlemek zorundasınız.
Eslem'le Yaren barışın.
Yoksa bittiniz. Bye bye.
Hadi bay bay Eslem'le Yaren barışın artık ya. Normal arkadaş arkadaş oynayalım.
Bye bye arkadaşlar. Bye. Ay.